Beyler bu hafta artık modumuz kış. Şöyle gösteriyorum. Kış modundayız, arabacıyız. Lastik patlattık diyeceğim, şaka. Lastik patlatmadık. Ne yapıyoruz arabaya? Golf'ü kaldırdık havaya. Ee, spacer. Spacer deniyor. S M Spacer takacağız. Bunları takacağız arabaya. Lastikler biraz daha kalın dışarıda duracak. Önler on beş milim. Bu da arkalar yirmi milim. Bu alüminyum yedi bin yetmiş beş kalitesi diye geçiyor. Yani, e, yerli üretim oluyor bu. Ankara'da Şemsi Bey yapıyor bunları. Sağ olsun gönderdi bize. Bunları lastiğin içine monteleyeceğiz. Bakalım olacak mı? İlk defa söktük ha fabrikadan beri. <laughs> Uydu mu? Orayı silse miydik?
Nereye, altı mı?
He. Gerek var mı?
Gerek oğlum, hani şey yapmaz ya.
He?
Bir dakika şuraya alalım da.
Şimdi bunda bijona, bijon ve spacer'a yük binecek. Komple bijona yük binmiyormuş. Evet. Bijonlar da ee, on nokta sıfır dokuz on nokta dokuz kalveniz kaplı kalitede.
Arabamız dört yüz elli beş yüz beygir olmadığı için bu bijonlar bizi kurtarır. Ha, o, o takmada sıkıntı değil mi?
Yani bunlar
Bakalım bijonlar olacak mı ya?
bakacağız.
Olmazsa yandık. Her şey iptal. <laughs>
Öyle gibi gözüküyor. Şimdi bir sıkıntı yok.
Rot balans yapacak mı onu da bilmiyoruz.
Bunu denemeden bilemeyiz.
Lastiği yemeden anlayamayız değil mi?
Ne abi?
<laughs> Lastiği yiyecek de öyle anlayacağız.
Yani. Şifre iptal oldu.
Şifre iptal. Yes.
Bak bir tanesini takalım.
Torklan sıkmaya gerek var mı?
Ya abi. Çok sıkacağım. Yok bir tanesine bakalım da nasıl duruyor, ne oluyor?
He. Kapakları.
Ya.
Boşta oldu ama öyle de olur ya. Sanki. He.
Anca bu kadar oluyor. Yeter. Tamamdır.
Onlar zaten düştüğünde Volkswagen'de satılıyor olması lazım ya.
Satılıyor onlar ya da sert, sıkıntı yok. Düşmez bunlar.
Düşmez değil mi? Aynen.
Yok.
Oo, lastik dışarıya çıktı ya.
Daha da açmadım.
He? Şu tarafla şu tarafı karşılaştırınca yani burada lastik bildiğin dışarıda ya. Arkalarda daha fazla şimdi. Arka yirmi milim ya, beş milim daha fazla.
Valla bayağı dışarıda duruyor.
Aynen. Bunun da bir şeyi. Evet. İlk olduk herhalde ya. Hiç spacer takan Türk yoktu.
Allah öyle.
Takıp da böyle videosunu çeken çok da takılışını gösteren yok.
Öyle.
<laughs> Onur görüyorsun değil mi? Dün yazdın takarız abi dedin. Yoksun. <laughs>
Nerede abi bu araba?
Beyler bu S M Spacer yerli üretim. Ankara'da üretiliyor. Alüminyum sertlik kalitesi yedi bin yetmiş beş. Öyle Çin malı altı bin ya da altı bin otuz altı mı? altmış üç değerindeki alüminyum kalitesinde değil. En üst sertlikteki kalite. Yani Alman Alman kalitesinde.
Bakalım bu tutacak mı? Biraz tam oturmuyor.
Oo, bayağı çıktı ya dışarıda.
Çıktı da biraz ortası boş abi.
He?
Bakalım yiyecek mi? Ortası boş.
He.
Tutacak mı? Sıkıntı orada.
Oturdu.
Girdi.
Fena durdu ama ha.
Evet.
Onu <laughs> bayağı dışarıya aldı.
Bayağı iyi. Ya.
Yalnız bu arabayı çok kirletir ha. Değil mi?
Eee kapılarına katlandı abi.
<laughs> Vallahi arabayı kirletir. Kapılar R-Line, lastikler de R-Line oldu şimdi. <laughs> Kapılar Çin malı R-Line. AliExpress'ten stickerlar. Beyler şunlar Ali, AliExpress'ten stickerlarım. R-Line. Lastikler de yerli malı R-Line. <laughs> S M S. Fena oldu bu taraf. Bayağı dışarıda durdu ya. Gerçekten de arabayı değiştirdi ya. Bu kadar bu kadar beklemiyordum ha.
İşte bu.
Yani bir Golf Golf R, R moduna döndü.
dört çarpı dört gibi binersin artık.
dört çarpı. <laughs> Aslında benim arabayı satma niyetim var da dur bakalım. Geçen iki hafta önce Audi T T ile değişiyordum az daha kafa kafaya. Ama sonradan öğrendim. Audi T T'nin Quart dört çarpı dörtleri tutulanlarıymış.
Hadi ya.
Yani ben önden önden iki çeker olanıyla değiştiriyordum az daha. Sonradan vazgeçtim.
Yani bu
Tam böyle a, gideceğim gün <laughs> vazgeçtim yani.
Bir de beyler size soruyorum, e, ne kadar mantıklıdır? Şimdi sıfır aldığımız on beş binde bu Golf'ü satıp iki bin on bir model Audi T T Quart iki bin motor almak. yüz bin kilometrede, seksen bin kilometrede arabalar. Biraz da siz akıl verin. on kişiye sordum. on beşi sakın alma dedi. <laughs> Senin Golf'ün altın değerinde diyorlar. Audi T T'yi alırsan satması çok zor diyorlar. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Böyle spacer'lı mı takılalım? Bir süre daha bu spacer'lı bizi götürür gibi. Bir de bu arabayı ekonomi yapalım diye aldık. Şimdi Audi T T deyince bu arabayı niye aldın diyorlar.
Yani.
Hani ekonomi yapacaktın?
Hı. Olmadı yani.
Bir akıl verin bana bakalım, yorumları okuyayım, neler diyeceksiniz.
Abi hoş geldin. Sağ ol abicim.
Herhalde bijon kestirme yaptırmam herhalde.
Zor abi ya. Bayağı uzun.
Hiç sıkıntı yaşayan olmadı.
Ya abi insan olmaz.
Adamlar Sirocco'ya falan takmışlar ya.
Onlara gittiyse ona gider abi ya, bir şey olmaz.
Evet.
Senin ne var abi? Sağ arka lastiğe bak. Tamam. Bir beş on dakika işim kaldı, halledelim.
İstersen bak, benim zaman var.
Abi sıkıntı yok.
Reklamını da yapalım. S M Spacer'ları nereden aldığımı görün beyler. Şöyle. Şemsi Bey, Şemsi Bey'in. Önlere de yirmi düşünüyordum da çok şey kalır dediler.
Çok sıkıntı olur abi ya.
Abartı.
Abartı kalır. Sıkıntı olur arkaya doğru.
Sür, sürtme falan yapar dediler.
Yapar. Yapar abi. Yani şuralara falan sürtebilir.
Aynen. Ön minimum, en yüksek on beş milim. Aslında önerdiği on iki milimdi. on beş biraz abartı büyük kalıyor dedi. Ben yirmi yirmi dedim. Sonra sürter dediler. on beş milimde karar verdik. Ama on beş milimde tam istediğim şekilmiş yani.
Yani bunlar ideal abi, bunlar iyi gelmiş.
Ya bismillah. Lastik önde kaldı. Ben bu bijonları toplayayım mı?
Toplarız abi o. Şey değil ya.
İyi.
Evet, jantın olsun.
Şifreyi atayım mı yoksa?
Şifreyi yerine koyarım ya.
Tamam abi. Şöyle diyeyim.
Onu alalım. Yine bunları buraya koyalım. Onları öyle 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 koyarız. Ah, asıl şimdi işte anlaşılır. Oo. Last Lastikler ben buradayım diyor şimdi yani.
Abi abi.
on yedi bijonlar al. Yani araba basınca yere şimdi harbi belli etti.
Sana şimdi dört tane kapak lazım herhalde.
Ne oldu, olmuyor mu?
Abi yok, bunlar olmaz. Şifrenin şeyi ya. Dört tanesi.
He, dört tane ayrı kapak mı lazım?
Aynen.
Ne yapacağız? Sende var mı?
Bir bakayım da abi. İndirebilirsek bir şey vardır.
Bak onu bilmiyordum işte. Şunlar değil mi? Bunları o zaman diğer poşetin içine atacağım. Allah'ını seversen bu telefon çalışıyor mu la?
Ne abi?
<laughs> Oradaki telefon.
Cumhur abim
<laughs> Bunları da bunun içine koyalım. Bunları da böyle.
Bence her birinde bir tane bıraksaydım.
Ne? Ayrı ayrı mı?
Uydurma alıcı. He.
Tamam bırakalım.
Aynısından var mı yoksa?
Ya arkadan bir şey yok mu?
Farklı mı?
Aynısından vardır abi.
Aynısından varsa şey, şey yapma. Yoksa
Burada var mı diye bakayım mı? Olur ekleriz.
vay be. Lastik bayağı bir dışarıda ya. Bu da Onur Bey'in M T yirmi beşi.
O da satılır abi.
He?
O da satılır.
Haydi ya, satıyor mu?
Alıcısı olursa niye satmasın?
<laughs> Adam komple ticaretçi ya. Buna da dostlar Yamaha bayiden almıştık. M T yirmi beşi. Yılan.
Abi kalmamış onlardan yok.
Nasıl yapacağız?
Abi sanayiden kim?
Size toptancılar geliyor mu? Toptancılar getirir mi size?
Abi onlar da zor da hani sanayideki parçacılardan bulursun abi.
He.
Anca onlardan.
O zaman kalsın böyle, ne yapalım?
Yani yapacak bir şey yok abi.
Ya da o sanayiye gittiğimde toptancılardan falan.
Yani sanayiye gittiğinde orada.
Ya da Onur'a söylerim, sanayiye gittiğinde bana alıver diye.
Ha o şey yapar aynen.
He.
O da yapar abi.
Öyle yaparız. Olmadı. Ellerine sağlık. Güzel oldu. Vallahi araba değişti ya.
Daha iyi oldu.
He?
Daha güzel oldu.
<laughs> R-Line oldu şimdi. <laughs> Vallahi billahi. Aynen. Önden de bakayım. Tekerler dışarıda oldu.
Kim hangisi var?
Evet beyler, kapatıyorum.
Bugün de havaya bak, on beşe kadar düşmüştü. on beş
Kapatıyorum. Artık böyle yaz modu. Yazın görüşürüz. Hoşça kalın.